Buzlu su bileşik midir, karışım mıdır? Bugünkü sorumuz. Öncelikle bileşik ve karışım tanımlarını yapalım. Bileşikler tek cins moleküllerden oluşurlarken karışımlar en az iki farklı maddeden oluşurlar. Buzlu suya baktığımızda ise buzlu su H2O formülüne sahip maddenin katı ve sıvı halidir. Yani toparladığımızda buzlu su tek bir maddeden oluşmaktadır. Bu yüzden buzlu su bir bileşiktir, karışım değildir. Tek cins moleküllerden oluştuğu için. Bakın şimdi ben buraya buz ve su getirdim. Bakın buz katı halde, su ise sıvı halde. Ben burada buzu, bakın biraz taştı. Buzu su içerisine bıraktım. Bakın ben burada ne görüyorum? İki farklı faz görüyorum arkadaşlar. Yani buz su üzerinde yüzüyor. Bir de burada şunu da dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Kendi sıvısı içerisinde yüzebilen nadir maddelerden birisidir buz. Onu da unutmayalım. Burada ne demiştik? Buzlu su bir bileşiktir. Fakat nasıl bir bileşiktir buzlu su? Heterojen bir bileşiktir. Neden heterojen bir bileşiktir? Çünkü ben buzlu suda şu an iki faz görüyorum. Heterojen bir bileşik.